Sevgili yedinci sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yedinci sınıf temel dini bilgiler dersi ikinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının P D F'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca diğer yedinci sınıf yazılıları da sağ üst köşede bulunan kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım. Aşağıda verilen namaza hazırlık şartlarının açıklamalarını yazınız. Şimdi namaza hazırlık şartlarımız neydi? Hadesten taharet, necasetten taharet, setr avret, istikbali kıble, vakit ve niyet olmak üzere altı tane bizim namaza hazırlık şartımız var. Birinci olan namaza hazırlık şartımız hadesten taharet. Hadesten taharet dediğimiz bizim manevi temizliğimizdir. Manevi temizlik. Yani bizim kalp temizliği, kalp temizliği olarak düşünebilirsiniz. Yani bizim kötü düşüncelerden uzak durup, tamamen temizlenip kötü fikirlerden uzak durup namaza durmamızı sağlayan temizliktir. Necasetten taharet ise maddi temizliktir arkadaşlar. Maddi temizlik. Yani bulunduğunuz ortamda herhangi bir kir varsa kirleri temizleyin diye temizleyin diye açıklayabiliriz. Yani bulunduğunuz ortamdaki kirleri temizlemektir. Setre avret ise sizin belirlenen noktalarda, yani namaz kılmak için gerekli olan şartlarda sizin kıyafetlerinizi örtmeniz lazım. Yani vücudunuzdaki açık yeriniz kalmaması lazım. Ee, vücudu örtmek diye vücudu örtmek olarak kısaca yazalım. İstikbali kıble, kıbleye dönmek. Kıbleye dönmek. Peki bizim kıblemiz nere? Tabii ki de Mekke'de bulunan Kabe'dir. Şöyle de yapalım. Vakit ne? Namaz vaktinin gelmesi. Namaz vaktinin gelmesi. Yani ne demek istiyorum? Mesela ikindi vaktinde gidip de akşam namazını ne yapamazsın? Kılamazsın değil mi? Ha, ona göre namaz vakti, hangi namazın vakti geldiyse o vakitte kılman. Son olarak da niyet etmek, yani e, başlamaya şartlanmak diyebilirsiniz arkadaşlar. Niyet etmek, hani yapacağınız işi belirtmek olarak da ifade edebilirsiniz. Niyet ettim ya Rabbim senin rızan için ikindi namazını kılmaya demeniz bir niyettir. Ee, başlamak diyelim arkadaşlar. Niyete de e, yapacağımız işi belirlemek.
Yapacağımız işi belirlemek olarak tanımlayabilirsiniz. Şimdi geldik. Alt tarafta bulunan altı yedi tane boşluk doldurma sorularımız var. Bunlar nelerdir? Sorumluluk, adalet, aziz, selam, mes, Rahman ve niyet kelimelerimiz burada da var. İlk soruya bakacak olursak, bir şeyi yerli yerine koymak, hak sahibine hakkını vermek anlamına gelir. Hak edene hakkını vereceksin. Yani adaletli davranacaksın olacaktır. Doğru cevabımız adalettir. Teyemmüm için nokta nokta etmek şarttır. Teyemmüm için ne yapmanız lazım? Niyet etmeniz lazım. Peki teyemmüm dediğimiz nedir? Teyemmüm suyun olmadığı bir durumda topraktan alınan abdesttir. Öncelikli olarak niyet edilir. Daha sonra eller yere vurulur, çırpılır ve kollar meshedilir. Daha sonra da yüz mesh edilerek alınan bir abdesttir. Vücudun abdest organlarının birinde sargı varsa sargının üzerine ne yapılır? Mes yapılır. Yani mes nedir? Elinizi şöyle hafif suda ıslatırsınız. Diyelim ki elinizin burada bir sargınız var. Buraya şöyle hafifçe o sulu nemli elinizi değersiniz. Herkese ve her canlıya merhamet eden, şefkatte bulunan ve acıyan anlamına gelen Allah'ın kelamları içerisinde Esma-il Hüsna'dan biri ne olacaktır? Evet, Rahman olacaktır. Kişinin kendi davranışlarının sonuçlarını üstlenmesi nedir? Kişinin sorumluluklarıdır. Sorumluluklarıdır. Esenlik veren, tehlikelerden kurtaran anlamındadır. Bakın dikkat ederseniz esenlik veren, selamet veren, selam veren anlamına gelir. Zaten selam kelimesi selamet ve esenlikle aynı anlamdadır. Doğru olarak bu da selamı kullanacaksınız. Sözlükte izzet sahibi, her şeye galip gelen, karşı gelinemeyen, en üst olan anlamına gelen nedir? Aziz olacaktır. Peki geldik doğru yanlış sorularımıza. Bir de bunlara bakalım. Bunlar ne demiş bize? Müslüman Allah'ın emir ve yasaklarını kabul eder ve ona teslim olan kimsedir demiş. Doğrudur. Biz Allah'tan gelen haramları bilerek ne yapıyoruz? Onları yapmıyoruz ve Allah'tan gelen emir ve yasaklara itaat ediyoruz. Tilavet secdesi abdestli ve kıbleye dönülerek yapılır demiş. Bu da doğrudur arkadaşlar. Kimi alimler tilavet secdesini bir namaz olarak algılarken kimi de farklı bir şekilde algılıyor ama biz Hanefi mezhebi olarak tilavet secdesi bizim için abdestli ve kıbleye dönük şekilde olması gerekir.
Cemaatle namaz kılarken imama uymak gerekmez. Yanlış. Niyeceksin? Niyet edeceksin değil mi? Önce yapacağın işi belirleyeceksin. Niyet ettim ya Rabbim senin rızan için ikindi namazının farzını kılmaya uydum hazır olan imama diye orada imama uyduğunu belli edeceksin. Ezan ve selanın okunduğu caminin ince uzun yapısına minare denir. Doğrudur. Yani camilerde bulunan, arka tarafta caminin bölümleri konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Orada size anlatacağım. Şöyle ince uzun olan yapı nedir? Minaredir. İmamın hutbe okumak için çıktığı merdivenli uzun yapıya minber demiş. Bak şimdi dikkat ederseniz minber nerede? Bak şu arka tarafta göstereceğim. Minber dediğimiz şudur. Ve imamın çıktığı merdivenli kısımda hutbe okumak için çıktığı kısım doğrudur. Ama velev ki size vaiz verdiği ya da sohbet ettiği deseydi o zaman ora kürsü olacaktı. Dikkatli olun. Namaz sonunda önce sağa sonra sola selam verilir. Bu da doğrudur. Bir yanlış üçüncü şık olacaktır. Şimdi geldik namazın bölümlerine. Namazın bölümleri içerisinde gördüğünüz üzere bir cam, pardon namazın bölümleri diyorum arkadaşlar. Bir caminin bölümlerine geldik. Caminin bölümleri içerisinde altı tane bölümümüz var. Bu altı bölüm nedir? Bunlara bakacağız. Birinci bölüm şu görmüş olduğunuz resim, net bir şekilde görüyor musunuz bilmiyorum ama biraz daha şöyle bir tık daha yakınlaştırayım. Birinci resim imamın cuma namazında ya da bayram namazında çıktığı ve cemaate hutbe okuduğu yerdir. Yani minber olacaktır. Birinci resim. İkinci resme bakacak olursanız imamın namaz kıldırdığı yerdir. Yani mihrap olacaktır. Üçüncü kısım insanların abdest aldığı, gereki konuşmaların yapıldığı, sen kimin oğluydun diye sorulduğu yer şadırvandır. Üçüncü resmimiz bu şekilde. Dördüncü resmimize baktığımızda dördüncü resim caminin üst kısmındaki bulunan Türkler tarafından mimarisi kazandırılan kubbe mimarisidir. Beşinci resim görmüş olduğunuz imamın sala ve ezanı okuduğu yer, yani nereydi? Arkada anlatmıştık. Minare. Son olarak altıncı resme de bakarsanız e, vaizin vaaz verdiği yer ve sohbet ettiği yer olarak da ifade edersiniz. Burada kürsü olacaktır. Kürsü genelde e, cuma namazından önce orada vaizin verdiği hutbeleri anlattığı yerdir. Şimdi geldik test sorularımıza. Dördüncü sorumuza bakalım.
Boşlukta gelecek uygun kelimeler sırasıyla hangisidir? Bedende, elbisede, ibadet edilen yerlerde ve içinde yaşanılan çevrede görülen kir ve pisliklerin giderilmesine. Ha, baktığınızda neyi tarif ediyor bize? Necasetten taharet. Yani kirli olan yerleri temizle. Yani neyden bahsediyor? Maddi temizlikten bahsediyor. İlkimiz neymiş? Maddi temizlik. Kalbin gıybet, yalan, kıskançlık, kibir gibi kötü huy ve davranışlarının arındırılıp güzel ahlak ile benze, ben, bezenmesine ise ne diyoruz? Manevi, yani hadesten taharet diyoruz. Necasetten taharet elbisenizde ya da namaz kıldığınız yerdeki kirin temizlenmesi, yani maddi temizlik. Ve kalbinizin yalandan arındırılıp gıybetten arındırılması ise manevi temizlik olacaktır. Beşinci sorumuza bakalım. Namazın hükümleriyle ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Namazda ayakta durmak farzdır. Evet, namazın birimleridir. Secdede alına, alınla birlikte burnu yere koymak vaciptir. İlk tekbirden sonra Sübhaneke duası okumak sünnettir. Her rekatta Fatiha suresini okumak sünnettir. Bakın dikkat ederseniz Fatiha suresi aslında bir Kur'an-ı Kerim'in bir aşamasıdır. O şekilde bakarsanız Kur'an-ı Kerim'in aşamaları noktasında baktığınızda Kur'an okumak farzdır. Ama Fatiha noktasına bakarsanız vacip ve farz arasında bir yapıdır. Bazı alimler vacip demiştir, bazı alimler farz demiştir. Onun için sünnet değildir. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Kur'an-ı Kerim'de bir Müslümanın gereği gibi istifade edebilmesinin asıl şartı aşağıdakilerden hangisidir? Yani Kur'an-ı Kerim'in asıl amacı nedir? Bunu soruyor bize. Tecvid öğrenmek değildir. Arap alfabesini bilmek değildir. Okumak ve anlamaya çalışmak dursun, Kur'an-ı Kerim satın almak değildir. Kur'an-ı Kerim'i Türkçesini okuyanlarınız varsa içerisinde bize der ki Allahü Teala, biz size akıl verdik. Akıl verdik. Bak bu ayeti çokça görebilirsiniz. Kur'an-ı Kerim'de akıl kelimesi çokça geçer. Ve size der ki aklınızı kullanın. Biz size akıl verdik. Biz size akıl verdik. Düşünün diye ayetini görebilirsiniz. Asıl amacımız okumak ve anlamaya çalışmak olacaktır. Sevgili Peygamberimiz abdest alırken bazı davranışlardan kaçınmış ve Müslümanlara abdest alırken bazı tavsiyelerde bulunmuştur. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin tavsiyelerinden biri değildir? Abdest alırken kıbleye yönelmek var mıdır? Vardır. Abdest alırken suyu yüzüne çarpmak yok. Abdest alırken konuşmamak vardır. Abdest alırken suyu israf etmemek vardır. Abdest alırken hatta biraz daha tasarruflu ol. Yüzünü böyle suları şapur şupur vurma, sağa sola sıçratma demiştir.
Aşağıdakilerden hangisi namazı bozan durumlardan değildir? Namaz kılarken yönümüzü kıbleye çevirmek. E zaten çevireceğimiz yer nere? Kıble. Bu niye bozsun? Bozmaz. Namazda bir şey yemek içmek bozar. Sure ve duaların anlamlarını bozacak şekilde hatalı okumak bozar. Namaz kılarken kendimizin duyacağı, kendimizin duyacağı bir sesle gülmek, bu da bozar. Ha, başkasının duyacağı bir sesle gülersen o zaman abdeste gider, haberin olsun. Arkadaşlar sorularımız bu şekildeydi. Bu sınavdan beklediğimiz not bir çizgi iki yuvarlak gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Sizin yazdığınız o güzel yorumlar için hepinize kucak dolusu sevgilerle. Kendinize iyi bakın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.